Udam swalati.
O da hastalıktan ölmek. Venja daha çok geceler yaşamak.
Winja parumansi. Waifa.
Çocuğu bana niye veriyorsun?
Shlaka.
Koru demiş.
Shlaka.
Özgürlüğe yürü. Yürü yavrum yürü. Oğlum bu çocukla yandaki. Az önce de anlamaya çalıştım ama. Karısı mı çocuğu mu anlamadım ki. Ulun ölümü zafer. Ölüm zafer değildir ya. O gelmek, hayvan terbiyecisi gelmek. Ruhlar senin dönüşünü fısıldamak.
Ul Marwa Hasa.
Ul ölmek. Nasıl seviniyorlar.
Ku.
Bana onun kulağını getirmek.
Sushaus Berta.
Sanshaus.
Kulak yok. Bebek var.
Nashwa. Bert.
Bebekleri getirmek dediğine göre bu da onun çocuğu.
Shausmanma.
Kulaklar çok küçük. Kafasına vuracağım bir tane. He, tekme attı. Güçlü bir ruh. Boynuna kulak asmış bu da. Kızım çürür la orada.
Wenjai.
Böcekler seni yemeye gelir.
Harumansi.
Sen Venja'lara çok gece yaşama şansı vermek. O da artık Venja'dan korkmak. Abi Nihat canlı yayından çıkmış. Tam dayaklık. Gidiyorum diye haber verseydi ya.
Shlawa.
Sen duymak.
Tanhitushir.
Çığlıklar kesilmek. Bu gece ölü Venja uyumak.
Like Huspa Marwa Winja. Sasash.
Can burada mısın? Can.
Can burada değilmiş. Aktif miymiş? Aktif de değilmiş. İki tane görevimiz var. Bir tanesi... Lan.
Garpity.
Ne haber lan kerata? Bu kız mıymış? Bu da kerata ama. Hadi gidelim. Hala mı bulamadık ya nadir köpek derisini? Dur bakayım. Görev olarak geliştirmeyi işaretlemiş. Yani görevimiz orayı geliştirmek. Şimdi gidip depoya bakacağım. Depoda yeni şeyler var mı? Şu kökü bir bulamadık. Allah'tan elimdekiler bitmiyor da bol bol can basabiliyorum. Can basmak için aslında o köklerden gerekiyor. Yani benim kadar fazla normalde basamamalısınız. Tekrar söylemiş olalım. Nadir çift boynuzlu gergedan derisi. Leopar derisi pirana. Oraya kurt lazımdı geç. Bulurum, 3 kişi var. Bana mesaj atan adam lazım. Şu an mesaj atan bir kişi var YouTube'da. O da Titan. Yani bir kişi var. Birazdan GTA geçer miyim? Geçerim herhalde ya.
Ugwahaba.
Bakarız.
Nakrabi.
Et artık acı hissetmemek.
Hirakis bata.
Ateş acısını aylar önce unutmak.
Mukul hirakis laigwa. Palwumansipa. Kwaida mu.
Ben eskiden bataryaya kölelik etmek.
Bataris kwa. Mikrabi huda.
O benim vücudumu yakmak.
Machi.
Yakında tüm orası yakmak.
Salwa gurus dagwa.
Machi. Batari Shachimas.
Yakında biz bataryayı durdurmak.
Krati dausma.
Krati bize lazım olmak.
Prashkwa Ya Bacha.
Rüyamda gördüğüm maske.
Mas prasquavi.
Bir maskeden fazlası olmak batarya.
Battery.
Katari'yi sevmek.
Krati kasha.
Bateri Krati'den nefret etmek.
Battery. Krati raisa. Krati dwaya.
Krati'den korkmak.
Gwifwa sakrati hudagwa.
O Krati'yi yakmak, şimdi ise Güngezer mezarında dinlenmek.
Nusasushalai. Jashman suchaya.
Sen hazır olmak hayvan terbiyecisi.
Chimasta guarpeti.
Ukratis praspa waida.
Kreti maskesini bulmak sen, biz sonra bataryayı halletmek.
Tu sush tu gestar. Draubama.
Gün gezer onlarsa, yani İtalilerse artık nasıldıysa unuttum neyse. Yani ateşli oynayanlarsa soğukta gezenler, gece gezenler olması gerekmiyor mu? Biz nasıl gece gezen oluyoruz? O zaman bunlar ne zaman geziyorlar? Şimdi şuraya gitmeyi deneyeceğim. Bakayım gidebilecek miyiz? Aradan geçersem, yukarıya açarsam içim rahatlayacak. Ben videoyu düzenlemeye ayarlarım. Sonra giderim şey oynarım. GTA oynarım gibi planım var. Bakacağız. Ben yayınlarımda mesaj atan insanları sayıyorum. Yani mesaj atanlar yanımda vardır. Şimdi mesaj atmayanları görmüyorum. Şuradan bir hayvan çağıralım. Hatta şöyleleri bir çağıralım da gelsinler. Şimdi babanın abi yarın FNAF oynasana please. Ama öyle olmaz. Önce Far Cry Primal'ı bitireyim sonra onu oynayayım. Yoksa videoları gönderirken şey karışıyor. Hem sırası karışıyor. Arkamda bu arada kurt sürüsü var. Yanıma gelirse iyi olur. Hem YouTube'a gönderirken hem de düzenlerken oyun geçişlerinde kafam karışıyor. Bir de her gün bir oyunu bir oradan bir buradan oynarsam daha da kötü oluyor. Bir önceki şeydi. Numuneydi. Her zaman öyle yapmam. Niye numuneydi? Onları şimdi göndermeyeceğim. Yani şu an aralığa video ayarlıyorum. Ama onlar aralıkta gitmeyecek. O yüzden arada Puppy Time'ı çekebildim. Işık yanıyor la şurada. Bu da gitti.
Strauba hadakwa.
Bakayım tırmanabilecek miyim oraya? Geçelim bakalım diğer tarafa. Şuraya ele geçirelim. Hı, güzel. Işınlanacak bir yer olsun.